Nedenini bilmeden değil ya. Gel abi gel. Gel abi, sıkıntı yok, sakin ol. Tamam. Pardon. Tamam abi, sıkıntı yok. Abi kavga mı edeceğiz, ne yapalım ya? Abi ben hatalıyım, kusura bakma. Sinirlenme. Kusura bakma abi. Sinire gerek yok.
Bana bağırmak mı istiyorsun?
<laughs>
Bağır!
Abi şeritte bekliyorum, beni eziyorlar. Şeritte bekliyorum, beni eziyorlar. Ondan aralara girmek zorunda kalıyorum abi. Hatalıyım, kusura bakma yani. Yo yo eyvallah abi. Geçen gün burada bana çarptılar yolun ortasında dururken. Eyvallah abi. Reis ne oldu lan? <laughs> Ya geçen şurada tikiliyordum. Adam ezdi. Abi de bana kızıyor araya giriyorsun diye de, o da haklı da.
Abi İsmail sadece beş lafla konuşuyor ya. Aynen, eyvallah, ne alaka, sıkıntı yok yani.
Abi girmedi mi de vallahi eziyorlar ya. Şeridinde gidemiyorsun. Bilmesi lazım. Vallahi anlatamıyorsun abi ya. Bilmesi lazım adamın.
Ha bu bildiğin konuşamıyor.
Reis işin gücün rast gelsin.
Değdi, dondum kurşun değdi. Bir avucu vurdu beni, bin avucu beni yedi. Bak.